Herkese selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında çıtır çıtır kabak kızartması yapacağız. O zaman tarife geçelim. Öncelikle kabaklarımızı ince uzun uzun doğrayacağız. Elma dilimi gibi doğruyorum. Aynen bu şekilde. Bütün kabaklarımı bu şekilde doğrayacağım. Bütün kabaklarımı doğradım. Üzerine 3 yemek kaşığı mısır unu, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 2 diş sarımsak ekliyorum içerisine. Normal taze sarımsağınız yoksa sarımsak tozu da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Hepsini karıştırıyorum. Fırınınızı önceden ısıtmış olun. Bütün malzemeler birbirine değdi. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Üzerine kabaklarımı ekliyorum. Bu şekilde düzelttim. 180 derecede, benim fırınım fansız. Kızarana kadar pişirdim. Üzerine sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Afiyetle tüketebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz mutlaka deneyin. Denerseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.